Evet, herkese merhabalar. İstanbul Çatalca Subaşı Mezarlığı'ndayız. Burada şimdi uzun zamandır video çekmiyordum. Bu video çekerek e, açıklamak istediğim bir konu var. Müşterilerimiz bize diyor ki sizin fiyatlarınız diğer esnaflara göre biraz daha pahalı. Hayır, biz pahalı değiliz. Şimdi bu videoda bunu güzelce açıklayacağım. Çünkü e, yapılan işin sonucuna bakmak önemlidir kıymetli müşterilerim, kıymetli izleyenler. Şimdi bunu güzelce açıklayacağım inşallah. Açıklamaya gayret edeceğim. Şimdi burada iki tane mezar yaptık. Merhume Gülsüm Özece ve merhum Hasan Özece. Hasan Özece abimizin mezarı biraz daha ekstraları olan ama Gülsüm Özece ablamızın mezarı web sitemizde, istanbul mezar nokta com web sitesinde sitemizde T K sıfır bir standart genel olarak müşterilerimizin tercih ettiği yaptığımız mezar modelidir. Bu standart bir mezar modeli. Şimdi bununla diğer bir esnaf arkadaşımızın hani bizi kıyasladıkları, fiyat olarak kıyasladıkları e, mezarı size göstermeye çalışacağım. Aradaki farkları ki bizim fiyatımız neden istemeyerek de olsa biraz daha yüksek. Aslında biz pahalı değiliz. Belki daha ucuz ama bu farkları görünce anlayacaksınız. Burada lütfen farkları göstermek için e, isme, mezar taşı isimlerine şey yapmayalım. E, ben sadece örnek göstermek için. Bakın baştaşının yanında e, koltuk mermerleri yok. Bizim baştaşımızın yanında iki tane kalın koltuk mermeri koymuşuz. Gayet güzel bir görünüm sağlıyor. Burada yok. A- ayrıca bakın baştaşında bizim yazı fontlarımız ne kadar güzel, çok uzaktan da olsa okunabilecek şekilde, taşı dolduracak şekilde fontlarımız e, iri ve e, okunaklı bir şekilde yazıyoruz bakın. Burada gördüğünüz gibi daha ufak, uzaktan pek okunamayacak gibi e, yazılmış. Ayrıca bakın mezarımızın en alt temelinden başlayan temelini de mermer kaplamışız efendim. Burada bakın temel betonu, mermer değil. Ayrıca mezarın köşeleri, devam ediyorum farklara bakın. Mezarın köşelerinde köşe bent yok. Biz her köşesine kalın taşlardan yararak köşe bentler yapmışız. Devam ediyorum. İçin toprağı boş olabilir, zamanla çökmüş olabilir ama toprak çöktüğü için bakın şimdi burada gözüküyor. Tuğla kaplama yapılmış efendim. Mezar hiçbir zaman hiçbir şekilde tuğla ile yapılmamalı. Çünkü tuğla kışın top-, topraktan doğru emeceği suyla beraber genleşmeden dolayı genleşip patlayabiliyor. Biz bütün mezarlarımızın iç yapısını kalıp beton, demirli, çesan demir kullanarak kullanıyoruz efendim. Evet bakın arka tarafına geçtim mezarın. Buraya da gene aynı şekilde üşenmeyerek, işçilik yaparak ismi, tarihleri yazıyoruz. Buradan baktığımız zaman bu hiç hoş bir şey değil. İnsan mezarın ayak ucuna geçerek dua etmek zorundadır. Doğru olan budur. Bakın buradan sanki isimsiz kahraman gibi kimin olduğu belli değil. Baştaşının bu tarafında isim yok. Ayak ucunda bakın suluk yok.
Bizim suluğumuz bakın standart güzel bir şekilde, kenarlarına da profil işçiliği çekilmiş şekilde. Bu T K sıfır bir bütün modellerimizde aynı işçiliği yapıp aynı şekilde her mezarımıza bu kalitede yapmaya gayret ediyoruz efendim. Dediğim gibi yazısı, yazı farkları, baştaşın yanındaki koltuk mermeri, temel mermeri, köşe bentleri, suluğu. E ama bunların yanında en önemlisi iç yapısının tuğla olması. Dediğimiz gibi tuğla zamanla genleşip patlayacak ve mezar çok uzun zaman gitmeyip dağılacaktır efendim. Burada da dediğim gibi Hasan Özece, merhum Hasan Özece abimizin mezarını yaptık. Evet, çantamı çalışırken buraya koymuştum. Bu biraz daha ekstralar olan bir mezar. Ama ne dedik? Bakın işlemeleri, oymaları olan, taçlı, siyah şeritleri olan bir mezar. Ha, bunları ayrıca tabii ki ekleyebiliyoruz ama dediğim gibi en sade olan mezarımızda da çift taraflı yazımız ve tüm standartlarımızı yapmaya gayret ediyoruz. Evet, bakın burası da kabartma yazıdır. Kenar işlemeleri. Evet. Bu nedenle biz bunu diyen müşterilerimiz ya da tüm izleyenlerimize şunu izah etmeye çalışıyorum. Bir firma ya da bir iş yapacak olan kişi size fiyat verdiği zaman lütfen diğeriyle kıyaslarken sonuçlarını ne elde edeceğimize lütfen bunu dikkate alarak, bunu inceleyerek değerlendirelim. Çünkü şöyle bir örnek veriyorum ben kimisine. Ee, baklava var. E, kilosu beş yüz milyon şu anda. Hani Seyidoğlu gibi özel e, kaliteli baklava yapan firmalar. Ama baklava var markette satılıyor yüz elli lira, iki yüz lira. İkisi de baklava. Ama bir tanesini bir tane yediğin zaman tereyağı tadında kıtır kıtır böyle ağzınızda eriyor. Keyif alıyorsunuz, lezzet alıyorsunuz. Bir tane yeseniz belki sizi kesiyor o baklava. Ama diğerini yeseniz fazla yiyemezsiniz. Midenizi yakar. Su içmek zorunda kalırsınız. Yani tad alamazsınız. Ha, ikisi de baklava mı? Baklava. Yani buradaki örnekte olduğu gibi ikisi de mezar mı? Mezar ama farklar var. Bu nedenle ne olursunuz e, bunları dikkate alın. E, bu fiyat farkları. Bakın burada da bu mezarda da ayak arka tarafında yazı yok gene. Evet, şu da bizim yaptığımız bir mezar. Bakın çift taraflı. Daha önceki yıllarda yapmıştık. Ömeroğlu Ahsen Erman. Yani e, elimizden geldiği kadar temiz ve güzel ve standartları her mezarda koruyacak şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi de biz bunları yapıyoruz, tertemiz teslim ediyoruz müşterilerimize. Mesela bu ağaçlardan akan pislikler, reçineler, kuş pislikleri bunları zamanla pisletiyor bakın. Karartıyor mezarları. Bunu en azından bu şekilde ağaç altında olan mezarlarda En azından ayda bir sefer, en azından ayda bir sefer bunları temizlemek lazım. Yoksa yosun tutuyor, e, efendim yosun tutuyor ve artık çıkmıyor. E, ya da çok zor çıkıyor. Özel işlemler yaparak çıkartmak gerekiyor. Yani kabir ziyareti de zaten sünnettir. Kabire ziyaret edip dualar ederek onları unutmayalım. Sadece mezar yapıp bırakıp gitmek değil. Asıl olan onları ziyaret ederek, gelip başlarında ayet-i kerimeler okuyup dualar ederek ziyaret etmektir. Çünkü asıl dünya burası kıymetli Müslümanlar. Hani şöyle söylemek istiyorum. Akıbetini merak eden mezarlıklara gelip baksın derler ya. Çünkü hani kahve fincanlarına değil, asıl akıbet, asıl kesin sonuç burası. Kesin son burası. Ve bunun yanında sevdiklerinize de lütfen zaman ayırın, kırmayın, dökmeyin diyorum. Çünkü siz onlara zaman ayırmazsanız bir gün zaman onları sizden alacak. Evet, anlatmaya çalıştığım şey buydu. Ee, lütfen bunları bir iş verirken ya da iş yaptıracakken bunları dikkate alarak değerlendirin sevgili izleyenler. Ee, İstanbul Çatalca'da hizmet vermekteyiz yirmi iki senedir. Mezar işleri yapıyoruz. Atölyemiz Çatalca Sanayi Sitesi'ndedir. İstanbul Mezar nokta com adresinden web sitemiz bize aittir. Oradaki bütün ürünler, yaptığımız mezarlar bizim kendi yaptığımız mezarlardır. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Sitemizi inceleyip bize ulaşabilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.